Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Musti ile bir maç yapacağız. Peki ben neden farklı bir hesaptayım? Bunu birlikte birazdan kontrol edeceğiz. Musti'nin gelmesini bekliyorum. Sürpriz sonlu olacak. Sürpriz sonlu olamaz, videonun kapağına zaten yazdım. O yüzden söyleyeyim. Arkadaşlar Musti şöyle dedi. Abi dedi benimle dedi lütfen dedi. Ben dedi seninle maç yapmayı çok istiyorum. Ben dedi bir maç yap sana, şu anda Musti'nin bana verdiği kadroyla oynayacağım. Arkadaşlar hafife almayın. Hemen şöyle kontrol ediyorum. Düşüşte gelenler falan var. Ayarlayacağım. sekiz dakika yapacağım. Küçük bir bilgilendirmede videonun sonunda takımı size göstereceğim. Öyle hafife alacağınız bir kadro değil. Ben bu şekilde oy- Aa bir dakika bir dakika. Musti'nin kadroya da bakalım. Yani bize verdiği kadro Musti'nin kadrosundan daha iyi. Haberiniz olsun. Biz Legend toplardan biraz daha kadroyu şişirip daha sonra sizlere hediye etmeyi planlıyoruz. Bakalım duruma göre. Haydi bismillah dedim ve maça başladık. Maldini. Maldini pas Neymar. Neymar pasını verdi. Şimdi Davis'te top. Davis baktı. Attım pasımı. Geçti. Neymar. Neymar pas. Owen'a eyvah. Çok dikkat. Pavel Nedved. Ara top çok iyi. Aldık topu Maldini ile. Maldini pas. Pavard. Pavard pasını verdi Kimmich. Kimmich pas. Patrick Vieira. İyi top. Neymar. Araya geçmedi. Takım ruhumuz düşük olduğu için bundan etkilenebiliriz. Dikkat edelim. Owen. Owen çok süratli. Owen. Aldık verdik ekonomiye cam. Eyvah. Dakika yedi. Owen hemen kullanmaz büyük ihtimal. Bir free kick gelecek. Bir free kick golü de gelebilir. Bakacağız duruma göre. Roberto Carlos topun başında. Roberto Carlos sıyırdı. Yemin ederim ki sıyırdı. Abo. Şimdi pozisyon değiştir. Ekran değiştir. Şöyle başlayacağım. Maignan. Davis ortaya Patrick Vieira'ya. İyi top. Kimmich attı tekrardan. Çok iyi. İyi top. Şimdi Rivaldo. Rivaldo pasını verdi. Messi. Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. bir sıfır. Kalecinin önde olduğunu gördüm. Lionel Messi bir sıfır oldu. Ulan aşırtmada gol attık ya artık. Ölsem de gam yemem. Patrick Vieira. Pas hatalı Neymar aldı. Neymar çalım atacaktı olmadı. Şimdi Neymar'ı da gördük mü hep çalıma gideriz anasını satayım. Patrick Vieira süpersin. Pasımızı verdik. İçeride boşluk.
Ah ulan ah. Ah ulan ah. Ara top. Eyvah Owen. Önü bir anda boşaldı Owen'ın. Kaleci. Sakin. Oğlum sakin lan sakin. Verdik pasımızı. Delih. Delih pasını verdi Patrick Vieira'ya. Çok güzel bir top Neymar. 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 Biz Neymar'la ayvayı yeriz ya. Biz Neymar'la ayvayı yeriz arkadaşlar. Çok güzel. Aldık. Süpersin. Attık pasımızı. İyi top. Patrick Vieira. Şimdi araya. Köşede bir boşluk. Ah geçse. Owen. Ara top Mbappe. Mbappe köşeye out. Bu arada Maignan'ı bilerek aldım kaleye. Birçok kişi baklı olduğunu söylüyor. Ben tabii ki daha önce bende bir olmadığı için ben de ee, hazır bulmuşken alayım dedim. Davis. Davis pasını verdi Patrick Vieira. Neymar. Ara top geçmedi. Çok panik yaptık nedense. Delih. Pas Davis. Davis pasını verdi Neymar. Neymar pas çok güzel Patrick Vieira'ya. İçeride boşluk. Şimdi Rivaldo pas. Gol pozisyonu. Pasını verdi. Kluivert. Kluivert zaten kontrol ederken sapıttın ki. Kontrol ederken bir mallaştın yani. Çok dikkat. Kısa köşe vuruşu diyeceğim. Pavard ortaladı. Kim mi? Neymar. Neymar. Bu bizde pahalıya patlayabilir. Owen. Owen oradan kaleye kadar gidebilir. Kademesine gir. Harikasın. Pas. Çok güzel. Tam kaşın. Oğlum ekrana ne kadar tükürmüşüm ben. Patrick Vieira. Pas. Al. Al. Pavard. Pavard gönderdi. Şimdi Kluivert'a top. Kluivert pas geçmedi. Ama orada çok gitmeme gerek yok. Ah ulan ah. Kapatıyoruz. Kim mi? Attım. Patrick Vieira içeride. Kluivert. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar pasını verdi. Yemin ederim ki ortaya verdim biliyor musunuz? O artık Rivaldo mu hangi salaksa ona verdim yani. Eyvah. Kapattık. Aman dikkat arayı. Beckham. Beckham pas. Geçmesin. Offside. O, oğlum çalsana. Allah Allah. Offside işte çalsana. Ne bekliyorsun ki? Şimdi şöyle yapacağız. Burada hiç riske girmeyelim. Uzun gönderdik. Çok da uzun gönderim. Niye böyle gönderdi lan bu? Bas. Bas. Aldık. Davis. Davis. Davis pasını verdi. Maldini. Ortada bir boşluk. Patrick Vieira. Çok güzel. Rivaldo. Bu pas hataları e, takım ruhundan kaynaklanıyor. Maalesef ki. Ara top Nedved. Patrick Vieira oyunu genişletti Beckham. Beckham tekrardan orada çok iyi. Ama ikili sıkıştırma gelecek. Beckham. Eyvah.
Süpersin. Attım. Şimdi orada Neymar, Rivaldo. Pas çok güzel. Ara top. Messi. Araya. Gol pozisyonu. Köşe boş. Ah be yavrum ya. Carlos. Carlos pas. Ya elini kaldıracağını alsana topu ya. Bitirme. Ah. Ya Kluivert elini kaldırıyor. Top bizde değil ki kardeşim. Ha, elini kaldırmanın mantığı ne ki ya? Hakikaten ya bu Kluivert nasıl bir mal ya? İkinci yarıya rakibin Mbappe'siyle başladık. Carlos. Roberto Carlos çok güzel gördü Owen. Owen araya Maradona. Maradona eyvah aldık. Deli pasını verdi. Orada çok güzel bir top. Patrick Vieira gördü. Kluivert hakikaten yani seni mesela kadroya kim niye alsın ki? Hadi ben şu an göstereyim kadroyu diye şey yaptım da. Davis. Şimdi verdik pasımızı Patrick Vieira'ya. Verdik Maldini. Maldini ortaya. Rivaldo. Rivaldo pas. Şimdi orada Neymar var. Neymar çok güzel gördü. İçeride attık. Patrick. Verdik pasımızı. Kimi attı. Neymar gidiyor. Neymar pas. İçeride boşluk. Ya Messi. Biraz sakin ol bebeğim ya. Vallahi sakin ol. Azıcık, birazcık, azıcık bir, bir şeyler yap. Sakin ol ya. elli dördüncü dakikadayız. Kapatıyoruz. Robson. Robson müdahaleyi yaptık Neymar'la. Neymar pas. Şimdi tekrardan Neymar. Ortaya attık. Köşede boşluk. Bir pas. Rivaldo gole gidiyor. Rivaldo. Rivaldo iki sıfır. Rivaldo iki sıfır oldu. Bu arada bu maçın aslında kazananı yok. Kazananı var. Kazananı zaten biziz. Çünkü kardeşimiz yani gerçekten çok büyük bir lütuftur bu. Bu arada kadrosunu hediye etmek isteyenler gerçekten e, beni mutlu ederler. Yakında çok daha fazla kadrolarla, çekilişlerle karşınızda olmaya çalışacağız. Kadroyu maçın sonunda tanıtacağım bu arada. Gerçekten çok iyi bir kadro. Ben şu anda oynayabileceğim adamları aldım ama ikonlar daha fazla var yani. Çok dikkat. Maldini. Maldini pasını verdi Davis. Davis pas. Şimdi Neymar'da top. Neymar. Neymar. Geçemedi. Ah Neymar var ya. Mobilde de ilk defa oynuyorum Neymar'la. Ah Patrick, sen neden böyle bir şeyler yaptın ki? Patrick Vieira. Bu arada start'a basıyorum, oyunu durduracağım. Kimi? Kimi pasını verdi orada Neymar. Neymar. Pas. İyi dediğimiz iki dakika yaşamıyor. Abi Patrick Vieira'ya bakar mısın? Kapattık. Aldık yine. Verdik. Rivaldo. Rivaldo pasını verdi. Şimdi içeride. Harikasın. Uzun bir top. Messi gidiyor. Messi. Messi pasını verdi. Kluivert üç sıfır.
Kluivert üç sıfır oldu. Oyuncu değişiklikleri yapıp geliyoruz. Arkadaşlar bak kadro yemin ederim canavar. Şu an takım bak takım gücü beş bin on. Bu kadro şu an bizim PES Türkiye'nin. Hemen şuradan bakın tak yapıştırdım. Şöyle gelelim. Mbappe'de düşüştü. Cristiano Ronaldo olsun. Onun dışında hemen şöyle bir daha basıyorum. Bu kim? Maradona, Van Basten'i alalım hadi ya. Ya bu hesapta sadece takım ruhunu yükselteceksiniz. E artık onu da yapın yani maç yapa yapa arkadaşlar. Onun dışında bir sıkıntı yok yani. Beckham. Attık pasımızı. Aman ha, aman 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 aman. Aldık Maldini. Çok güzel bir top. Neymar. Patrick Vieira. Pas geçmedi. Van Basten. Şimdi kanatta büyük bir boşluk. Neymar. Aa, Neymar'la oynaması çok tatlı yalnız ha. Basıyoruz. Aldık topu. Ronaldo. Ronaldo pas. Şimdi Neymar. Neymar. Neymar çalım atacaksın oğlum lan. Ama bu maç e, çok fazla şey yapmayabiliriz. Sonuçta adam düşüşte geldi. Ara top çok etkili. Van Basten gole gidiyor. Van Basten, Van Basten son anda savunma. İçeride Van Basten, Owen, ara top, Maradona aldık Davis'te. Pas, Pavard. Pavard pasını verdi. Orada Kimmi. Kimmi çok güzel gördü. Patrick Vieira. Birazcık acele ettiğimizi farkındayım. Nasıl olsa geçer diye acele ettim. Ronaldinho. Abi şu Ronaldinho'dan neden ben hiçbir zaman memnun kalamıyorum ya. Kaleciyi çıkardım. Maignan golü yiyor. seksen üçte golü yedik. üç bir. Van Basten affetmez. Van Basten affetmez. üç bir. Van Basten yanlış anlamayın. Van Basten affetmez. Aldık. Çok güzel bir top. Ara top. Ronaldo. Baksana Ronaldinho'ya bak ya. Beckham. Maradona. Aldık, verdik. Sanırım ekonomiye can verdik. Owen. Owen ara pas. Zor da olsa aldık. Verdik pasımızı. Şimdi Patrick Vieira. Neymar çok iyi gördü. Ara top. Şimdi Ronaldo. Hediye Ronaldo ne kadar olabilir ki? Ara top. Van Basten gole gidiyor. İçeride boşluk. Çok güzel bir top, üç iki. Maç dönebilir mi üç iki? Çok güzel bir pas Van Basten. Burada inanılmaz bir zamanlamayla verdi. üç iki. Santra golü çizmem lazım. Attım. Uzun bir top. Biz Ronaldinho'yu S F'ye aldık galiba yanlışlıkla. Adamın sonra bir de kızıyoruz. Çok dikkat. Maldini.
Eyvah! Owen gidiyor. Owen pas. Van Basten. Van Basten son dakikada. Berabere kalabilirdik. Çok güzel maçtı. Kardeşimize tekrardan teşekkür ediyoruz kadroyu verdiği için. Bu arada hemen ileri diyeceğim. Şuradan bir geçeyim. Ee, bir farklı bir kadro da oluşturdum size. Onu da göstereceğim çünkü. Evet süper. Şimdi geri geliyorum. Şuradan kulüp evinden oluşturduğum yani e, farklı kadroda yapabiliyorsunuz. Şu anda mesela e, bakın Kluivert, Messi var, Rivaldo var, Ronaldinho var, Scholes var, Deco var, Patrick var, Maldini var, e, e, Ronaldo var yedeklerde. E, diğer Messi var oyunun hediye verdiği. Şöyle aşağılara indiğimizde kadro inanılmaz iyi. Bu kadroyu da biraz daha geliştirip size hediye etmeyi planlıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Kardeşimize yine sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.